Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden şöyle bakalım hemen. Ödev kitabım 4. sınıf 1. kitap Güç Bende. 4x4 4 8 12 14 durun bir dakika. 4 8 12 16 20 4x4 20 edermiş. Ödev kitabım 4. sınıf 1. kitap Güç Bende yapıyoruz. Siz de alın, hemen sipariş verin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hiç abone olmuyorsunuz. Daha yeni atıyorum ama abone olun lütfen arkadaşlar. Ben de daha çok video yayınlayacağım arkadaşlar. Gerçekten daha çok video yayınlayacağım yani. Bu sefer 4, 5 ve 6 basamaklı sayılar yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. 3, 2, 1, başla. İnşallah bugün heyecanlısınızdır. Çünkü 4, 5 ve 6 basamaklı sayılar işliyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Aşağıda taban blokları ile gösteren doğal sayıları yazalım demiş bize. Yazalım. Şimdi bunlar ne oluyordu arkadaşlar? Hemen ay, bu ne ya? Sinek herhalde kondu. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen bakın 1000 basamaklı. 1000 basamaklı arkadaşlar. Önce bunlara bakalım. 1000, 2000 değil mi? 1000, 2000 sayalım. 100, 200, 300 değil mi? 1300, 1300,
Hakkında çalışmalar yapıyor. Ömer Hayyam dünyanın ilk rasathanesini
1300, 10, 20, 30, 40, 1340, 1, 3, 2, 3,
Ali Kuşçu
1343, 1343,
güneş saati yapmıştır.
1343, 1343.
Ayın haritasını çizen ilk kişidir.
Tamam, doğru bence arkadaşlar. Şimdi hemen fosforlu kalemlerimizi alalım. Pıt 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 pıt. Güzel. Şimdi fosforlu kalemimiz, mavi kalemimiz, kırmızı kalemimiz ve turuncu kalemimiz. Ve müzik kalemimiz. Şimdi öbürüne bakalım. 1000, 2000, 3000, 4000, 100, 200, 4000, 4200, 4200, 100, dur. 10, 20, 30, 40, 10, 20, 30, 40, 50, 60. 4260, 60 1 2 3 4 5 4265 4265. Bravo! Burasını bitirdik. Şimdi aşağıya geçelim. Burasının okunuşlarını yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen yaklaştırayım size. Daha güzel görün ve daha güzel anlayın diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 5 ve 6 basamaklı 5 ve 6 basamaklı doğal sayıların okunuşlarını yazalım. Şimdi biz burada ne yapmıştık? 1343, 12.547. Şimdi 10, 12 1000, 12.547 7. Şok telefonu oynamayalım arkadaşlar lütfen. 87.274 80 87.000 7.274 2 100 74. Evet arkadaşlar, şimdi durdurabilirim. Şu an durdurmayacağım hemen, merak etmeyin. 56.098 56 hecelemiyoruz. 56.098 98 56.098 Bravo. 77.800. Öyle mi acaba? 77.008 Yok, hayır. 77.008. Dur bir dakika arkadaşlar. Hemen durduruyorum ve geliyorum. Ama bu burada kalacak arkadaşlar. Ben kendim yapacağım bunu. Su içip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Aynı şekilde duruyordur inşallah. Allah'ın fenalaşmasıysa. Şimdi 70 77 1008. Öyle arkadaşlar, hemen 410.120 410, ay yanlış oldu. 400 10 bin 120. 120. Güzel, çok güzel. Bravo. Şimdi arkadaşlar kim gelenlerse, kim bilirse onlara bravo. Şimdi yani bilenler, buranın şeyini bilenler gerçekten bravo. Bravo, gerçekten bir benden harika kazandınız. Hemen annenize koşup söyleyin. Şimdi 9087 9 1000 80 9000 durun 9 987, hayır, 987.921. Ne, bunu hemen siliyoruz. 9 987 100 arkadaşlar çok pardon gerçekten. 80, şuraya 80 yazalım. 87. Herhalde akşam namazı okunuyor herhalde arkadaşlar. Ya da yatsı da olabilir. Şu an video çekiyorum da. 7 bin bin 921 921 21 921. Allah Allah. 21 yetmiyor arkadaşlar. Gerçekten hiçbir zaman yetmiyor. Şimdi 807.005 807.005. Evet arkadaşlar bitmiştir. Bakalım hemen buraya. Hemen burasını yapalım. Hadi bakalım. Görüyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, telefonu çevireceğim. Şurada görün diye. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi 4, 5 ve 6 basamaklı sayılar. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları rakamları yazalım demiş bize. Hadi bakalım yazalım. 4186. 4186. Bence oldu. 1, 2, 3, 4 basamaklı. 4, 5. Tamam. Okey. 116 116.488 488. Okey. 97.000 90, bir dakika, anlamadım. 97 90, kafam karıştı arkadaşlar, benim anlamadı şu an. 97 97 buldum, evet 97 böyle 97.672 672, bravo, çok güzel gidiyoruz. 518 518 518 1099 1099. 3 tane ekliyoruz, 2 tane eklemiyoruz.
Bakayım Eren ablana yetişebileceğim mi ben?
1099 9 yok. 1099. Hemen şöyle yapalım. 999 oldu arkadaşlar. Hayır, yanlış. Yanlış. Ay sinek git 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 git. Heh, tamam. Şimdi 742 7 747 40 42. Arkadaşlar ben göremiyorum gerçekten. Yani görüyorum ama 161 461 640 bin 640 bin. Önceden yapın arkadaşlar, hemen kontrol edin doğru mu yanlış mı? 640 bin 640 bin 223 223. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı. Aa, yok artık. Hayır. 640.223. Bakalım inceleyeyim. 640. Hayır. 640 bin. Arkadaşlar şimdi 640 demişik biz. Buraya 0 eklemişik. Kaç basamaklı oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 basamaklı oldu. Arkadaşlar söyleyeyim yani ablam içeri girdi. Onun için videoyu durdurdum. Şimdi 88.106. 88.106. 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı. Doğru. Şimdi okunuşları verilen sayılardan doğru yazılanları başına D, yanlış yazılanları da Y yapalım demiş bize. Hadi başlayalım. 188.955. 188.955. Bravo. Güzel.
59.720, 59.721 yanlış. 692.013, 692 1013. Hayır. Aa, olamaz ya. D kazansın hadi. 290 166. Siz kim istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlar açık olursa tabii ya da şey yapın arkadaşlar, beğenin. Yani şey. Bakın siz bunları yapıyorsunuz ya. Sizin kitabınız varsa bunların hepsi doğruysa yes atın. Yes yes, benimki doğru yani, benimki doğru. 200.966. Yanlış. <laughs> D kazanamayacak arkadaşlar. 79.110. 610. D D D D. Lütfen enerjinizi yükletin. Şimdi 49 hadi hadi. 990. İşte bu. Eşit eşit. Bravo. Siz de hemen beğenin arkadaşlar. Benim bunların hepsi doğru ve D kazanacak. Beğenin. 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 Yani siz abone olursanız, beğenirseniz ben de ise hemen daha çok video yayınlayacağım. Daha çok video yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.